Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yaylar için haftalık enerjileri niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım haftalık enerjilerde siz sevgili yayları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Arkadaşlar bir haftalık sürece niyet alıp okumayı yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz niyetinizi alıp okumanızı dinleyebilirsiniz. Enerjilerinizi, niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili yaylar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Mesaj sizler için, hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sevgili yaylar bakalım. Kupa altılısı, kupa 5, kupa beşlisi, kupası. Şimdi son 5 hafta içerisinde küstüğünüz, darıldığınız, kızdığınız, öfkelendiğiniz partnerden gelecek olan bir adım var. Kişi size bir adım atmakla beraber bir de hediye sunabilir. Şimdi kişi sizi özleyen enerjilerde bir pişmanlık enerjisinde adım atmak istiyor. Ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Yani alacağı tepkiden emin olamadığı için de doğru zamanı bekleyen bir enerji içerisinde ki bu hafta içerisinde ya da videoya ne zaman denk gelirseniz uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Alacağınız bir partner adımı olacak. Yıldız kartıyla beraber hala bu kişi için çok değerlisiniz, çok önemlisiniz. Sizi özleyen enerjilerde ve bu süreç ona oldukça zor gelmiş görülüyor. Kılıç ve özür dilerim, kupa beşlisiyle beraber. Bir de ben konuşturma kartı çekmek istiyorum. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bu kişi özellikle de su grubundan olabilir arkadaşlar. Akrep, yengeç, balık, bir de kova etkili bir kişi olabilir. Evet, kart çekelim. Sana çok aşığım. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Yani kişi size bazı küçük yalanlar söylemiş olabilir. Bazı şeyleri farklı anlatmış olabilir, anlatmamış olabilir. Bir pişmanlık enerjisinde sizi üzdüğü, sizi kırdığı için. Şöyle kameramı düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Peki kartlarımız zaten bakın. Burada barış ve kavuşma mesajı da gelmiş size. Bakın. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kule kartı, Kılıç yedilisi, Kupa onlusu, Değnek beşlisi, Aslan adam kartı, Ölüm kartı, Tılsım kralı ve Azize kartı. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle değnekler sizi ateş grubunu temsil ediyor. Burada son 7 haftaya da hatta bir senelik bir süreç dahi olabilir. Aile içerisinde para kaynaklı bir durumdan dolayı büyük bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bazı kişi ya da kişinin gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz. Hatta burada sizi böyle bir dost enerjisiyle yaklaşıp sizi düşünüyormuş gibi yaklaşıp sizin hakkınızı gasp eden bir kişinin dahi gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz ki ölüm kartıyla beraber zaten bu kişiyle iletişimi koparmışsınız arkadaşlar. Şimdi 5 rakamı kaos enerjisini temsil eder. Yani bu yaşadığınız olayın hala etkisi devam ediyor. Azize kartıyla beraber sabırlı bir şekilde beklemeyi, bir şeylerin dengeye gelmesini bekliyorsunuz. Böyle bir sabretme enerjisi içerisindesiniz. Ve bakın çok güzel Tılsım Şövalyesi. Yani kim ne yaparsa yapsın arkadaşlar, hakkınız olanı sizden alamaz. Burada bir hak edişi alma enerjisi var. Yani o verdiğiniz mücadele, gösterdiğiniz sabrın mükafatını alacağınız bir güzel enerji var. Bir hak ediş enerjisi var. Çok düşünüyorsunuz, çok sabrediyorsunuz. Çok içinize atmışsınız. Yani gözyaşlarınızı dahi içinize akıttığınız bir enerji içerisinde olmuşsunuz. Burada bir kule kartı enerjisi var çünkü. Yani burada sadece maddi değil manevi de çok yıprandığınız bir süreç var arkadaşlar. Ama Tılsım Şövalyesi ermiş kartı bize şunu söyler. Hak ettiğinizi alacaksınız. Kim ne yaparsa yapsın, ne kadar kurnazlık yaparsa yapsın, ilahi adalet tecelli edecek. Hakkınız olanı alacaksınız arkadaşlar. Bu süreçte bazı kişi ya da kişileri de hayatınızdan çıkarma kararı almış olabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, çok geldi. Almayacağım bunları. Tekrardan karıştıracağım. Kupa yedilisi, Tılsım ikilisi, değnek altılısı, Joker kartı ve değnek prensi. Şimdi sevgili yaylar, burada iki ayrı iş, iki ayrı fikir, iki ayrı düşünce arasında sıkışıp kalmış olabilirsiniz. Kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye bir türlü dengeye getiremediğiniz ya da karar veremediğiniz bir durum içerisinde olduğunuz görülüyor. Şimdi değnek altılısıyla beraber özellikle de aslan baskın olmakla beraber yine sizin grubunuzdan ateş grubundan koç yay, aslan etkili güçlü birinden alacağınız bir destek sizi bir çıkmazdan, bir kafa karışıklığından kurtaracak. Şimdi Joker kartı sıfırdan başlama kartıdır ve akabinde değnek prensi ile beraber yeni bir girişim enerjisi var burada. Yani iki arada bir derede kaldığınız durumla ilgili alacağınız bir destek neticesinde bir adım atma, bir harekete geçme enerjisi var.
Bir de tılsım ikilisi arkadaşlar Oğlak Burcu'nu temsil eder. Bir de verdiği mesaj şudur: önceliklerini belirleme. Yani evet, burada niyetleriniz var, istekleriniz var ama ne kadar istekleriniz, niyetleriniz olsa da önceliklerinizi belirleyerek hareket etmelisiniz. Biraz mantık çerçevesinde hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız ki Oğlak Burcu mantık insanıdır arkadaşlar. Biraz da istek ve arzularınızda mantığınızı ön planda tutup hayal dünyasından çıkmanız gerektiğini de söylüyor kartlarımız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç dokuzlusu, kılıçası, tılsım sekizlisi, kılıç üçlüsü, tılsım altılısı, değnek kralı, tılsım dörtlüsü, tılsım dokuzlusu, tılsım üçlüsü ve kılıç şövalyesi. Şimdi sevgili yaylar, özellikle de çalışan arkadaşlar, bulunduğunuz iş ortamında bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Hatta böyle bir kaybetme korkusu daha yaşıyor olabilirsiniz. Hedefleriniz için çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz. Büyük bir disiplinlikle, büyük bir istikrarla ama önünüze taş koymak isteyen, yolunuza taş koymak isteyen kişi ya da kişiler var. Şimdi kendi yeteneklerinizi, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi sergileyeceğiniz, gösterebileceğiniz bir fırsat elde edeceksiniz. Aman dikkat edin çünkü tekrar söylüyorum, engel olmak isteyen kişi ya da kişiler olabilir. Dost sandığınız kişi ya da kişilerden bir ihanet görebilirsiniz. Ama Kılıç Şövalyesi bize şunu söyler. Sen kararlı ol. Sen sadece hedefine odaklan. Başka kişi ya da kişilere aldırış etme. Sadece temkinli ol. Hak ettiğini alacaksın. Bu bir terfi olabilir, bir zam olabilir. Yani yükselme enerjisi var burada, bir tılsım dokuzu. Bir şeyleri garantilemek, bir şeyleri başarmak, istediğin noktayı elde etmektir. Ve bir değnek kralı. Bakın değnekler bizim istek ve arzularımızı temsil eder. Değnek kralı ise onu elde edeceğimizin müjdesini verir. Çok kaygılanıyorsunuz, çok endişeleniyorsunuz. Bu işin içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum dediğiniz enerjiyle ilgili böyle bir rahatlama enerjisi var. Aynı zamanda bazı kişi ya da kişilerde öfke patlaması yaşayabilirsiniz tabiri caizse. Biraz daha sakin enerjilerle hareket etmeniz, ani öfkeyle hareket etmemeniz gerektiğini öneriyor kartlarımız. Kupa üçlüsü, bir dedikodu kulağınıza gelebilir. Dikkat! Kışkırtmalara gelmeyin sevgili yaylar. Evet, haftalık genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.